Merhaba arkadaşlar, bu videoda bir önceki videoda Mutlusel entegrasyon yapmıştık. Bu videoda da Netgsm entegrasyon yapıyoruz. Gördüğünüz üzere NetGSM'e girdiğimizde burada örnek dokümasyon var. XML olarak gönderme, ondan sonra post olarak gönderme şeklinde. Burada da bizim hangi dillerle yazacaksanız o dilleri seçerek onun gönderme işlemleri var. Ama biz şu anda PHP ile yapacağız. Laravel ile yapacağız. Kaldığımız yerden devam edelim. Bir önceki videoda servisi göstermiştim. Yine aynı mantıkla gideceğiz aslında. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Her video başladığında ya yine uçak geçecek ya da ezan okunuyor. Bir tane URL'miz var. Gene SMS gönder. Burada artık geçen videoda Mutlusel'de, bu videoda Netgsm numaramızı yazıyoruz ve mesajımızı gönderiyoruz. Bu fonksiyonumuzda bu servisimizin içindeki send SMS'i çalıştırıyor. Şimdi girelim SMS servisimize. SMS servisimize girdiğimizde gördüğünüz üzere bir tane SMS servisimiz var. Bu constructor diyor. Ya başlangıçta bu fonksiyonu çalıştıracağını belirtiyoruz. Bu fonksiyonumuzda ne? Bakıyoruz. Eğer gelen bir provider varsa bunu alıyor ama yoksa hangisi başlangıçsa onu çalıştırıyor. Biz Nestc default olarak Mutlusel yapmıştık. Bu Mutlusel'i çalıştırıyor default olarak ama bunu ENV'ye yazdığınızda da ENV'den yönetebilirsiniz. Gene bunu çalıştıracaktır. Burada servislerimi tanımlıyorum. Bunları tanımladım gördüğünüz üzere. Bizimki şu an bu videoda Netgsm. Bu fonksiyonumuza bir girelim bakalım neler varmış. Burada da gördüğünüz üzere bu provider'ın send SMS'ini yani çalıştıracağını belirtiyor. Bir girelim bakalım bizim NetGSM'deki kodlarımıza. NetGSM'e girdiğimizde gördüğünüz gibi fonksiyonumuz burada. Bu fonksiyonumuz da bizim buradaki çalıştırdığımız fonksiyon aslında. Hemen gelelim. Şimdi gene geçenki videodaki gibi bir tane URL alıyor. NetGSM'den aldığı gibi şuradaki URL'mizi çalıştırıyor. Bunu ENV'den yönetebiliyoruz. ENV'ye tanımladım. Çünkü buraya koyarsak kodlarımız açık hale gelir ve güvenlik sorunu olur. O yüzden ben bunları ENV'ye koydum. Username, password, sender bunlar NetGSM'den kayıt olduktan sonra verilen kodlar. Bunları yerleştiriyorsunuz. Yani kullanıcı adı, şifresi ve bize başlık, SMS başlığı kısmı. Bunlar direkt ücretli aldığınızda Netgsm üyeliği size tanımlanan kodlar. Bu kısım bizden istenilen XML türü.
Gördüğünüz üzere şöyle bir yukarı çıkalım. Company user code, user code, password, password tamam. Type, bunlar çok önemli değil. Bunlar herhalde API key. API key var mı burada bizde? Burada API key yok ama gene büyük ihtimalle çalışır diye düşünüyorum. Şöyle de yapabiliriz. Bakalım. Burada bak post olarak da gönderebiliyormuşuz. Tamam. Buradaki gibi düzenledim. Buradaki yapıya göre düzenledim. Bize company user code falan lazımmış. Onları buraya yerleştirdim. Main bilmem ne. Tamam. Bunlar okey. Gördüğünüz gibi yerleştirdik. Sadece XML datanın türünü değiştirdim. Numara kaç tane varsa onları buraya tanımladık, çoğalttık. Kimlere gönderecekse onların ayrıymış mesela bundaki yapı. Onu yaptık. Burada post işlemini gönderiyoruz. Tamam, XML olarak gönderiyoruz. Bakalım burada XML mi? XML tamam. Çok farklı, bunları yazmamıza gerek yok. Tamam, gördüğünüz gibi entegrasyonumuzu tamamladık. Tabii paketimiz olmadığı için deneyemiyoruz ama büyük ihtimalle çalışacaktır. Çalışmazsa yorumlarda belirtin. Eğer paketi olan varsa çalışmazsa yorumda belirtin. Ben de bana iletirseniz ben de bir denerim. Kontrol ederim. Bu videoda da NestJS'imin entegrasyonuna baktık. Gördüğünüz üzere bunları yerleştirerek onun istediği formatta entegre etmiş olduk. Bu videoda böyleydi. Beğendiyseniz aşağıdan like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.